Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber cubecraft oynuyoruz.
Yaşlanma belirtilerini azaltmaya yardımcı olan Dermoskin'in Fotoman Kolajen Kompleks Serumu keşfedin.
Yine Skywars'tayız. Evet, hiç şaşırmadınız biliyorum.
Esra Hanım, Esra Hanım. Bu canlılığı, bu ışıltıyı neye borçlusunuz?
Kolajene tabii ki.
Yanlış anladınız Esra Hanım. Kıyafetlerinizi diyorum.
Anladım canım. Ben de onu diyorum. Peros Renk Uzmanı Sıvı Deterjan serisi kolajen serum etkisiyle renkleri koruyor, giysileri bakımla yeniliyor. Yeni Peros Renk Uzmanı serisi. Giysilerin gençlik iksiri.
Monster Notebook'ta büyük Kasım fırsatları başladı. Seçili notebook ve aksesuar modellerinde geçerli indirim fırsatını kaçırmayın.
İnanılmaz indirim. Evet, inanılmaz. Bir türlü inanamıyorum bu indirimlere. Anlamıyorum ki ucuz mu pahalı mı? Kurtar beni Cimri.
Geldim. Cimri'ye giriyoruz. Ürünlerin fiyat geçmişini kontrol edip gerçek indirim olup olmadığını anında görüyoruz.
Hı hı.
Peros Matik'in yenilenen akıllı enzim teknolojisiyle en sık karşılaştığımız lekeler kolayca çıkıyor, gidiyor. En sık karşılaşılan leke fiyata.
Ya nasıl ölüyorum ya arkadaşlar?
Yıkarım bilirsin.
Monster Notebook'ta büyük Kasım fırsatları başladı. Seçili notebook ve aksesuar modellerinde geçerli indirim fırsatını kaçırmayın.
LC Waikikililer kışa hazır. Sıcacık tutan montlar, yumuşacık trikolar ve daha birçok üründe kampanyalı fiyatlar LC Waikiki'de.
Türkiye'nin en çıtır gofreti. Ülker çikolatalı gofret. Esra Hanım, Esra Hanım. Bu canlılığı, bu ışıltıyı neye borçlusunuz?
Kolajene tabii ki.
Yanlış anladınız Esra Hanım. Kıyafetlerinizi diyorum.
Anladım canım. Ben de onu diyorum. Peros Renk Uzmanı Sıvı Deterjan serisi kolajen serum etkisiyle renkleri koruyor, giysileri bakımla yeniliyor. Yeni Peros Renk Uzmanı serisi. Giysilerin gençlik iksiri.
Evet arkadaşlar.
Sıfır su emişgenliğiyle hijyenik ve sağlıklı. Dayanıklı yapısıyla kolay kırılmaz ve çizilmez. Stoneware, keyifli sofralarınıza çok yakışacak.
Özendiğin anlarda parla. Peros Matik'in yenilenen akıllı enzim teknolojisiyle en sık karşılaştığımız lekeler kolayca çıkıyor, gidiyor. En sık karşılaşılan lekeleri iyi fiyata yıkarım bilirsin.
Kahraman olmaya hazır mısın?
Hadi.
Excalibur. Oyunda güç budur. Monster Notebook'ta büyük kasım fırsatları başladı. Seçili notebook ve aksesuar modellerinde geçerli indirim fırsatını kaçırmayın.
Bu canlılığı, bu ışıltıyı neye borçlusunuz?
Kolajene tabii ki.
Yanlış anladınız Esra Hanım. Kıyafetlerinizi diyorum.
Anladım canım. Ben de ona diyorum. Peros Renk Uzmanı sıvı deterjan serisi kolajen serum etkisiyle renkleri koruyor. Giysileri bakımla yeniliyor. Yeni Peros Renk Uzmanı serisi. Giysilerin gençlik iksiri.
İnanılmaz. Evet, inanılmaz. Bir türlü inanamıyorum bu indirimlere. Anlamıyorum ki ucuz mu pahalı mı? Kurtar beni Cimri.
Geldim. Cimri'ye giriyoruz. Ürünlerin gerçek indirim olup olmadığını anında görüyoruz.
Bu haritada demir kazma bulmak çok zor olmasına rağmen çok da önemli.
Son günlerde Türkiye'de 5 saniyede bir bisiklet tertemiz oluyor.
Bak burada alta inen birisini gördüğünüzde anlayın ki onda demir kazma vardır.
5 saniyede etki. Bisiklet
Kazma vardır. Uzatarak niye söylüyorum acaba?
The thing that scares me is how powerful he really is. A point of possible agreement. Fascinating. Vacations always end too soon. Don't forget really these days. Let's get to it. Billions. Yeni bölüm. Pazartesi 21.30'da FX'te.
Cidden mallıktan öldüm yani.
Guess the world changed. Travel like Captain Wimp my life. Put somewhere else. Except the future.
Evet iki.
İsteyenler için Türkçe dublaj seçeneğiyle ilk sezonundan itibaren ard arda FX'te.
Abi elmas zırh. Koşun. Hazinelere bakın. Lan.
On Lost.
Lan.
Bir şey diyeceğim ben. <laughs> Canavar sandık şeyi var ya. Cidden Skywars mıydı bunun adı, unuttum da. Skywars'ta en sevdiğim hali bu yani, Skywars'taki olan şeyler. Konuşamadım. Yani çıkamıyorum. Bunlar bir de gölge yapıyor ha arkadaşlar. Ben ona gıcık oldum biraz. Sanan ya, gören için yanında biri var sanacak. Gelmeyecek diye yapmışlar. İki tane köpeğimiz. Birisi gel boya. Tasmalar şöyle gider. Siz ışınlanın bence. Hiç ölmenizi istemiyorum. Aynen. Hiç ölmenize göz yumamam valla. Ölürseniz öldüreni de öldürürüm. Nasıl? Video ne ara 8 dakika oldu ya. Daha yeni başlattık ha bir de. İnsanın zaman nasıl geçtiğini bilmiyor ki. Keskinlik 3. Güzel. Verimlilik 3. Güzel. Lan. Bu 46 okla artık birini vururum. Evet, Netherite. Hiç şaşmadım. Nereye gidiyorum? Boşluğa mı bakıyorsun ya? Beni öldüren ilk önce köpeğimi öldürürse canını yakarım. Oyunda. 15 tane 60'a vermeyi deneyen mal ben. Allah.
Drugs. You will make us priest and we will find My signature doesn't make a priest.
Oklayalım.
You'll never be a priest.
<coughs> Oklayacağım. Lan!
Are you okay, Father?
Atamıyorum ya.
Echo, echo.
Köpekler nerede lan? Heh, burada. Gelin gelin. Doçlayacağız.
It is time to confess.
Şey etmiyorum da.
To the church.
Köpekler. Bu adama saldırıyoruz.
Be waiting.
Mallıktan ölme desen. Saldırsana sen o köpek.
Did I smell smoke?
<laughs> Köpek parkur prosu çıktı. Lan! Ulan sen benim köpeğimi nasıl öldürürsün? Aa lan bunu. Sen iki köpeğimi de öldürdün. Şimdi öldüm bunu. Neyse kaçacağım ben. Abi öleceğim. 2 kalp.
Right, right. Right.
<laughs> Ya. Delireceğim. Son 4 dakikamız var video için.
Charlie! Is everyone okay? Yeah, we're good. Where's Echo? Helena, hold him up. Hold it. Who's right there?
Allah köpeğimi koyacağım şimdi birazdan.
Good evening, Dad. Good evening, Ben. I was hoping you might join me for a walk.
Oha! Bloğu tutunarak tırmandım az önce.
You say that, right? You're not going to just throw a bag over my head and drag me out of here if I say no. And don't say no. Why don't you put this on?
Oh, wait, that's... Does it hurt? Sorry. Your neck, does it hurt? Any numbness in your fingers and toes, like pins and needles when your foot falls asleep?
Ya ne oturuyorsun, gelsene.
Why are you asking me these questions, Jen? Because, Jen, you have a tumor on your spine, an aggressive tumor.
Hadi bakalım.
It is going to kill you. I don't know when those x-rays were taken that I saw, but unless they were very recent, you're not going to kill your
Gel lan buraya.
I have no idea what you're talking about. Okay?
Köpecik buraya da uzak dur. Biraz.
I'm ready whenever you
Ya benim köpeğim nerede? Ha, en sevdiğim haritalardan biridir. Doğa haritası.
Stay here.
Abi sen rodlamadan ben hemen rodlayayım diyecektim. Adam çoktan rodladı. Neyse. En azından bizde elmas set var.
I hate funerals.
Hiç ol.
You well?
Maybe I'm in church too.
7 elmas set.
Hi, Jack.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan! Lan! Mal mıdır nedir ya? Hı. Kendim veriyorum. Alıyor çalıyor ya.
Show him my x-ray.
I didn't tell him they were yours.
Benim oka ihtiyacım var.
But I guess you did.
Şimdi seni oklayacağım çünkü. Baça.
I think I know how to find Jack Sawyer. Can I ask why he's been included in the conversation?
Tamam bu değil.
Because I'm not Jen.
Çıkart bu.
Tell him what you need.
Al.
The computer in the hutch wasn't only for pushing the button. I'm pretty sure you be used to communicate with
İşte bu köprüyü geçemeyenin.
You just told